Kolay gelsin anne.
Sağ ol kızım.
Hadi bakalım.
Allah razı olsun. Beni pazara indirdin yani.
İndirdim indirdim haydi. Bak ne güzel kornişonlar var burada.
Turşuluklar gelmiştir diyor.
He, hadi bakalım. Dayım görsün. Turşulukları gelsinler.
Kızımın ellerine sağlık. Ben yapamıyorum öyle aşağıya inip yıkayamıyorum ama kızım güzelce bakın. İkinci suya şey koyduk, sirke koyduk. Birinci suya koymadık. Tertemiz yıkıyor. Böylelikle yavaş yavaş inşallah bugün turşumuzu bitireceğiz. Sevgili izleyicilerim, kızımın ellerine sağlık. Burada acurumuz ve havucumuz var. Göstermeye gerek yok. Benim sevgili izleyicilerim havucun ne demek olduğunu biliyor.
Evet.
Ondan sonra burada keleğimiz ve karnişon,
Kornişon. He.
diyemedim, salatalığımız var.
Salatalığımız var.
Burada yeşil domatesimiz var. Burada Antep biberimiz var. Burada da kıl biberimiz ve lahanamız var. Sevgili izleyicilerim,
Şekerimiz, limon tuzumuz, sarımsağımız,
sarımsağımız var, tuzumuz var,
nohudumuz var.
nohudumuz var, sirkemiz var. Allah izin verirse bir tane de elmamız var.
Bir tane de elmamız var.
Şimdi önce şeyden başlayacağım. Kıl biber turşusundan başlayacağım size hazırlamaya.
Evet.
Sevgili izleyicilerim bakın. Yıkamış olduğumuz domateslerimizi şu şekilde doğruyoruz. Turşumuz için. Dün aldığımızda yemyeşildi. Bugün kızarmaya başladı bile. Aslında hepsini böyle seçeceğiniz bakın. Biz de böyle seçmiştik ama maalesef içleri bazılarının kızardı.
Şimdi ben de havuçları doğrayayım.
Evet.
Havuçları doğramaya başlıyorum. Ben doğramayı başaramadım.
Ver şu şeyleri bana.
Annem doğruyor. Çünkü yamuk yumuk oldu, küçük oldu, büyük oldu. En fazla kalın oldu. Nasıl doğruyorsun? Heh.
Tersinden doğrarsan yamuk olur.
Öyle mi? Ondan mı yapamamışım ben?
Allah Allah. Bunu tahtanın üstünde doğrayacağım.
Getireyim tahtanı istiyorsan.
Sen bunu niye burada elinde doğran, ben bunu anlamadım zaten.
Ben doğramayı başaramadım.
Ver şu şeyleri bana.
Annem doğuruyor. Çünkü yamuk yumuk oldu, küçük oldu, büyük oldu. En fazla kalın oldu. Nasıl doğruyorsun? Heh.
Tersinden doğrarsan yamuk olur.
Öyle mi? Ondan mı yapamamışım ben?
Allah Allah. Bunu tahtanın üstünde doğrayacağım.
Getireyim tahtanı istiyorsan.
Sen bunu niye burada elinde doğran, ben bunu anlamadım zaten.
Merhaba anneciğim.
Merhaba, şimdi karışık turşu yapmaya başladık sevgili izleyicilerim.
Keleği unutuyordun ha.
Evet, kelek geliyordu, kelek.
Ne katıyorsun oraya?
Azıcık şey, nohut.
Bir avuç kadar. Şunu çekek, tamam. Heh. Ne yapıyorsun? Örgü örüyor gibi yapmışsın maşallah.
Ne yapayım baksana. Kelek koyacağım. Şey versen. Tamam.
En son bakıyor benden bir şey anlamadı mı?
Heh.
Böyle düzecek işte. Ha.
Tamam.
Şöyle. Bu kadar düzdük. Şimdi şuradan havuç alacağız. Havuç koyacağız. Şöyle bak.
Sen iste ben döndürürüm.
Sevgili izleyicilerim. Şöyle havuçlarımızı düzeceğiz.
Sarımsak katacak mısın?
Evet, şimdi bundan sonra biraz sarımsak katacağız.
Annem her zamanki mühendislik çalışması.
Vallahi bu sefer sanki bu kadın bu işi beceremiyormuş gibi geldi bana.
Becerecek ya maşallah subhanallah.
Sanki bu kadın bu sefer biraz tembel gibi geldi bana. Böylece.
Şimdi ne yapıyorsun anne?
Şimdi domatesleri örmeye çalışıyorum. Şöyle sevgili izleyicilerim. Domateslerimizi ne kadar düzenli koyarsak belki o kadar çok aldırırız hesabını yapıyorum. Ama ve lakin domateslerimiz de Eskiden bizim köyde avratlar bunu dereye götürürdü.
Hı.
Yeşil domatesler dere derken pınara, suya
Heh.
şey derdi. Güzelce tokaçla şöyle vurur vurur ezerlerdi. Tertemiz yıkar getirirlerdi, turşu yaparlardı.
Aa.
Evet. Böyle dilimlemezlerdi. Sopayla vurur ezerlerdi ki göğe suyu gitsin diye.
Göğsü içindeki suyu gitsin diye.
Evet.
Yengem de geçen yıl 2 milyon izlenen turşusunda içini ayıklamıştı.
Evet.
Belki de o yüzden öyle yaptı.
Tabii onun
Çünkü yengem de o köyden ya.
yengenin kültüründe de o var işte.
Hı hı.
Ama
Ellerine sağlık. Kanalımızda ilk yaptığı turşu yengem yaptı. 2 milyon izledi.
yani gerçekten onu ha tabii canım, o tam orijinal köy usulü yapmış demek ki o zaman.
O bambaşka yapıyor. Köy usulü yapıyor. Orijinal.
Ben görmedim.
Hı hı.
Ama işin doğrusu öyle yani.
Dizmeye devam ediyoruz. Sarımsak yani garlic. Kıştan aldık, soyduk, makineden geçirdik, buzluğa depo yaptık. Annem de bol bol kullanıyor. Şimdi birkaç tane de biber attı. Artan biberlerimiz.
Evet, artan biberlerimiz.
Keloş.
Sevgili izleyicilerim, bu keleğin kokusuna hayranım.
Bir dilim versene, ben de yiyeyim madem.
Öyle güzel kendine has bir kokusu var ki, yani keleğin kokusunu duyup da ben kelek yemem diyeni şaşarım. Gerçekten harika bir kokusu var. Kestim ya böyle mis gibi dağıldı.
Ha şu, ha verdin mi bana? Teşekkür ederim.
Keleğin kokusu bir başka. Tadı da bir başka. Allah'ın bizler için ne güzel şeyler yaratıyor da bizler nankörüz bizler. Allah için ne yapıyoruz ki? Habire kulu için çalışıyoruz bakalım. Kulları da bize Allah razı olsun der mi demez. Tövbe.
Evet anne, ne yaptın?
Son rötuşlarını yapıyorum. Bu son. Şimdi üstüne de birazcık daha ne koyayım? Kelek koyayım. Şöyle de ters çevireyim. Şöyle. Kelek daha sığar mı acaba?
Kelekleri başka yere koysak.
Böylece. Tamam. Şimdi bunu kaldır Dilek, ben bunu kaldıramam kızım.
Maydanoza ne oldu kız?
Duruyorum öyle de ne oldu maydanoza?
Tamam. <laughs> Annem sinirlendi arkadaşlar.
Ya sinirlenmedim, canım kalmadı canım.
Ben doldurayım mı?
Anladın mı? Gerçekten canım kalmadı benim. Yoruldum.
Bakın bu sefer
Farklı.
Farklı. Tüm atıyoruz.
Keleklerin içine şey geçsin diye iki tane dürtüyoruz. Ve dolduruyoruz. Sevgili izleyicilerim, sade kelekten de kurabilirsiniz böyle. Gerçekten çok güzel oluyor. Sade kelekten turşu kurun bakın. Çok güzel oluyor. Biz karışık kuruyoruz, bakmayın. Ama
Şimdi sarımsağı koyuyor. Kıştan bir güzel hazırladığımız garlikler yerini buldu.
Sarımsağın gözünü seveyim. Çok güzel kokuyorlar.
Tabii.
Maydanozu oraya alıp oraya koymuşsun. Buradan alıp. Ne elin hızlı kadınsın.
Yeter bu kadar bana.
Tamam. Aa. Maydanoz sapını da koydu annem.
Sevgili izleyicilerim, maydanoz sapı, gerevizin yaprağının sapları turşuyu bir numara besleyen etkendir. Eğer turşularınız daha sağlıklı olsun istiyorsanız bunları mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Türlü olan, karışık olan turşularda mutlaka kullanın bunu derim. Getir onu koy şuraya. Benim annem bunun kökünü koyardı ama biz kökünü nerede bulalım? Turşuyu beslesin diye üstüne kökünü koyardı maydanozun. İşte bu da tamam. Tamam. Kalırsınız.
Bir dakika. Evet. Ne kadar su anne o?
5 litre suya
1 litre 120 gram.
yarım daha koy.
Tamam.
Tamam koy.
Evet. 1,5 litre.
2 tatlı kaşığı da yemek kaşığı da şeker. 2 de limon. 2 yemek kaşığı.
Kaldırma. Sürükle. Onu 4 yemek kaşığı koy.
5 koyacağım. Bu su çok ya. Deminkinden. Ağzını. Bismillah. Sevgili izleyicilerim, en az 15 gün durmalı yani yemek için.
Yazın mı daha hızlı oluyor, kışın mı?
Kızım tabii ki de yazın hızlı olur ama kışa kalmaz. Çünkü sıcaktan çabuk erir.
Anne kaldırma.
Ver şunu da bana.
Daha çok çeşitli turşular yapacağız. Bu kadar değil. İzlemede kalın.
Sevgili izleyicilerim, bu da bizim kalan malzemelerimizi değerlendirerek yaptığımız küçük turşularımız. Öncelikle önce bunları yiyeceğiz. Çünkü niye? Bunlar küçükler, çabuk olurlar.
Yarın süs biber turşusu yapacağız. Değil mi anne?
Evet, Allah izin verirse.
Lahanaya daha erken.
Tabii lahanaya çok erken daha.
Çünkü Niğde'de bile lahanalar çıkmadı tam.
İşte bunlar da bizim minik minik turşularımız.
Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin herkese anne.
Amin. Allah herkese kurmayı, kurunca ağız tadıyla yedirmeyi nasip eylesin.
Bereketiyle. Amin.
Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu evlerinde.
Evet, kapanış konuşmasını yap anne.
Yapacak olanlara hep kolay gelsin. Allah güçlerini artırsın. Yiyecek olanlara da afiyet olsun. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, hele de beni eleştirmeyi, yorum yapmayı, iyi ya da kötü yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Hepinize saygı duyuyor. Hepinizi çok seviyorum. Al sevgili izleyicim. Aa işte bu kız durmadı.
Hoşça kalın. Bizimle kalın. Yarın da turşulara devam ediyoruz.
Evet, hoşça kalın.
Değişik bir turşumuz var. İlk defa göreceğiniz. Hatta iki değişik turşumuz var.
Bana ver.
Yani 3 tane turşu yapacağız yarına da.
Nasip. Dur bakayım yarına çıkacak mıyız?
Evet.
Heh. Hadi kaldır geri.